Televizyon izlemedin mi?
Benim hayatımda yok öyle şeyler.
Açıklamayı duymadın yani.
Ne açıklaması, hiçbir fikrim yok.
Ya Sibel öyle herkesin içinde Renk Duygu'nun hiçbir ilişkisi yoktu deyince ben çok sinirlendim. Çok özür dilerim.
Niye sinirlendin?
Nasıl niye?
Yani niye sinirlendin? Sevgilin mi var?
Hoşça kal Barış ya.
Renk.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Fark etmez. Güzel, güzel.
Nesi güzel Muzaffer amca. Çok kötü kavga ettiler galiba.
İşte o güzel ya, hatta âlâ.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Evladım, kavga etmeyen çiftten hayır gelmez. Yani birbirlerini kale almıyorlar anlamına gelir bu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii öyle diyorum. Kavga sevdanın kıvılcımıdır, harıdır.